Sosyal medyada Kastamonu Belediyesi Hentbol Kulübü'nü kapatacağımızla ilgili söylenilenlerin hiçbirisi doğru değildir. İsmi Kastamonu Belediyesi Hentbol takımı olmasına rağmen aslında bu hentbol takımı Kastamonu Belediyesi'ne ait değil. Sadece ismi Kastamonu Belediyesi'ne ait, kulübün yönetimi, çalışması kendi bağımsız bir yönetimi var. Şunu bilmenizi isterim. Kastamonu Belediyesi Hentbol takımı Süper Lig'de oynuyor. Aslında amacı altyapıdan sporcu yetiştirmek olan bir takım şu anda oyuncu kadrosunda altyapıdan yetişen bir tane sporcu yok. Biz yaptığımız incelemelerde şunu gördük. Kastamonu'da 32 tane amatör spor kulübü var ve bütçenin ağırlığı sadece bir tane spor kulübüne yapılmış arkadaşlar. Kastamonu Belediyesi'nin bütçesinden 3 milyon 123 bin dolar, yani bugünkü dolar kuruyla yaklaşık 100 milyon 680 bin lira hentbol takımına harcama yapılmış. Bu harcamaların 11 milyon 491 bin liralık kısmı nakdi olarak yapılmış. 45 milyon 73 bin 329 lirası da aynı olarak yapılmış.